Bir hanım beyini aldatmış. Adam eşinin durumundan şüphelenerek şayet beni aldatmışsan boş ol demiş. Kadın bu durumu müftülüğe danışmış. Boşanmamız, boşanmanız gerek demişler. Böyle bir boşanma geçerli midir? Bayin talak sayılır mı? Kadın evliliğinin devam etmesini istemekte ve yaptığından pişman. İşlediği suçu da itiraf etmemiş. Ne yapması gerekir? İtiraf etmesin. Sadece Cenab-ı Hak'tan affını dilesin. Bir daha da böyle bir şeye asla yanaşmasın. Ailesine de devam etsin. Çünkü bu suçlar kapandığı zaman şey yapılır. Evet. Şeyden okumuştuk ya, e, Furkan suresinin son sayfasında zinanın suçu, cezası ebedi cehennem. Dünyadaki cezasının dışında. Ama tevbe eder, kendini düzeltir ise Allah onun günahını da sevaba çevirme sözü veriyor. Gidip de başkalarını anlatmaya anlatmaya gerek yok. Yani bir insan suçunu anlatırsa doğru bir şey olmaz ki. Onu Cenab-ı Hakk'a itiraf eder ve Allah-u Teala'dan affını diler.